Merhaba Başak Burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bakalım arkadaşlar, şöyle sizin Ağustos zamanında sizi neler bekliyor? Aşk, genel kariyer bir şekilde bakacağız. Başak Burçları size neler bekliyor? Ruh haliniz nasıl olacak? Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Kişisel özel bakım için tarot hatıranızdan bana ulaşabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar. Evet, bir karmaşıklık var arkadaşlar sizde. Böyle bir e, çevresel anlamda e, çevre faktörünün yoğun bir şekilde sizin üzerinizde etkisinin olacağını görüyorum ve sizi biraz yıpratabilecek davranışta bulunabilirler çevrenizdeki insanlar. Nifak sokabilirler, dedikodu yapabilirler sizin başarınızdan dolayı, emeğinizden dolayı size haksızlık yapıldıysa hakkınızı savunun, savunmanız gerektiğini ve burada açıkçası güç elde etmek istediğinizi görüyorum ve güç kartı geldi. Bakın burada. Gücünüzü eline alacaksınız arkadaşlar. Kimsenin ne söylediğine itibar etmeyeceksiniz. Saygınlığınız, otoriteriniz, duruşunuz e, sağlayacağınızı görüyorum ve bunu e, çevrenizdeki dirsek temasında bulunduğunuz kişiler sayesinde yapacağınızı görüyorum. Evet, ilişki konusunda e, bir küslük varsa, bir çevresel faktör engeli varsa bir barış enerjisinde olacağınızı söylüyor kartlar. Ruhsal anlamda arkadaşlar zafer yolunda, iyileşme yolunda, ruhsal anlamda kendinizi iyileştirme yolunda ilerleyeceğinizi söylüyor kartlar. Haksızlık yapıldıysa hakkınız aranacak, hakkaniyet evrensel olarak destek atılacağını söyledi. Bakalım aşk hayatınızda neler varmış. Evet, desteklediniz, paylaştığınız, duygularınızı paylaştığınız kim varsa diyor kartlar. De, e, değer verdiğiniz, değer biçtiğiniz kim varsa sizi biraz yıpratabilir, e, sizi hayal kırıklığına uğratabilir kartlarda, çünkü böyle gösteriyor. Biraz sinirli, öfkeli olabilirsiniz. O kişinin üzerine gidebilirsiniz. Bunda biraz dikkatli olun dedi kartlar. Bakın, biraz duruşunuzun değişeceği ya da otoriterlik sağlamak istediğinizde sınırlarınızın, çizgilerinizin olacağını, bir aldatma ya da üçüncü kişi konuları ya da sözlerle yaralayan sözlerle size kötü kelimeler ya da davranışlar, eylemler yapıyorsa hakkınızı savunun diyor. Sessiz kalmayın diyor kartlar burada. Ve istediğiniz şekilde zaten bu insan gelecek diyor ama prens enerjisinde. Yani bir kişinin geleceğini, aşk hayatınızda kimse yoksa, bir kişinin gelmesini istiyorsanız yavaş yavaş bir enerjinizin e, birleşeceğini görüyorum. Ya da küsseniz, iletişimsizlik, iletişim kopukluğu varsa burada arkadaşlar Tılsım Prensi ile Kaplumbağa enerjisiyle bu kişinin size doğru geleceğini görüyorum. Evet, bir barış anlaşması ve yeni fırsatlar, tutku yoğun bir şekilde aranızda olduğunu Elle tutulur, gözle görülür bir enerjiyle gelmek istediğini fakat biraz korkularının olduğunu söyledi bana. Evet. Diyor ki duygularımızı sen, duygularımızı, duygularımız karşılıklı diyor ve seninle eğlenmeyi özledim yoğun bir şekilde diyor. Romantizmi yeniden yakalamak için içinizdeki çocuğun parlası, parlamasına izin verin. Evet, ilk önce merhameti ve masumluğu ve çocuk yanınızı çıkartmanız gerekiyor diyor. Gerçek aşk, e, bağımlılık görünüyor. Geçmişten gelen bir ilişki olabilir. Kendinizi biraz özgür bırakın diyor. Güven probleminiz varsa bunun düzelmesine izin verin diyor. Zaten bu kişiyle bir ömür boyu mutlu olacağınızı ve bir bağımlılık ve birliktelik olacağını söylüyor kartlar. Bu kişi sizin gerçek ruh eşiniz olduğunu söylüyor. Evet, bu o olabilir. Aradığın romantik partnerle zaten tanıştınız. Bu kişi sizin hayatınızda ya da konuştuğunuz ya da karşınıza geldi. Bu kişi e, gerçekten ruh eşiniz olabilir. Aklınıza gelen birileri varsa. Evet, kariyer konusunda sizi neler bekliyor bakalım. Şimdi bir yer değişikliği var Başak Burçları, bazılarınızda yer değişimi var olduğunuz ortamdan başka bir işe geçebilirsiniz. Evet. Değiştirmek zorunda olabilirsiniz. Bakalım. Evet. Rahat bir iş olabilir. Evet. Başak Burçları kağıt, terfi, başvuruyla alakalı gündemleriniz olduysa dörtlü vaatlerde ayın dördünden e, ayın on dördünden sonra sizin işlerinizin açılacağını görüyorum. Sadece çevrenizdeki maske takan insanlara çok dikkat edin. Bunlar size zarar vermeye çalışabilirler. Kurnazlık yapabilirler. Sizi işten attırmaya çalışabilirler. Eğer yaşandıysa bu bir önceki ayda arkadaşlar hakkınızı alacağınızı, çok çalışmanın ödülünü alacağınızı görüyorum. Zafer kazanacaksınız ve iş konusunda, meslek konusunda, kariyer konusunda bir e, şifalanma, iyileşme enerjisinin olacağını söylüyor. Evet, sürekli kötü şans sizi bulmuş olabilir. Sert ve travmatik bir geçmiş, geçmişten, geçmişinizden kaçmayı, kaçmayıp yüzleşmenin sınavını vermekle alakalı bir gündem olabilir. Evet, taviz vermeyin diyor. Takdir toplayacağınız zaman diliminden geçiyorsunuz. Kimseye aldırış etmeyin.
Bakalım. Burada arkadaşlar çok fazla disiplin, zorlayıcı olaylar ve engellerle sorumluluk almakla ve kısıtlanmış hissetmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki burada e, kendinize zarar veriyorsunuz, kendi ahınıza giriyorsunuz diyor kartlar. Ve kadersel değişimi, kaderin ve evrenin size e, gelmesine, yani enerjisini akıtmasına izin verin diyor. Güzelce size akacağına eminim diyor kartlar. O yüzden biraz tevekkül etmek gerekiyor. Yani akışta yaşamak gerekiyor diyor. Şans, fırsat, popülerlik, yıldızınızın artacağı, güç ve istikrar net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kişisel özel bakım için Tarot altı Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Minnoş da kedimiz de e, <laughs> kedimiz de evet tripodu oynattı. Bir sorun yok. Sizleri seviyorum. Bir kedimizin de enerjisini almış bulunmaktasınız. Güzel enerjiler size doğru aksın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.